Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok yoğun istek üzerine iş bulabilmeniz için bir ritüel hazırladım. Şansınız kapalı ise, istediğiniz yönde bir iş bulamıyorsanız bu ritüelim tam da size göre. Bu ritüelimde Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisi piramidini kullanacağız. Öncelikle sizlere bu ihtiyaçlar hiyerarşisinin piramidini çizmek istiyorum. Bu şekilde bir piramit çizeceksiniz arkadaşlar. Sonra bunları yaklaşık beş parçaya bölün. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Abraham Maslow tarafından bin dokuz yüz kırk üç yılında yayınlanan A Theory of Human Motivation adlı çalışmanın ortaya koyduğu insan psikolojisini gösteren bir teoridir. Maslow, ihtiyaçlar hiyerarşisi piramidi teorisindeki piramidin en altında en temel ihtiyaçlar yer alır şu kısımda. Beş basamaktan oluşan piramidin alt dört basamağı Maslow tarafından eksiklik ihtiyaçları olarak adlandırılmıştır. Bunlar saygı gereksinimi, arkadaşlık ve aşk, güvenlik ve fiziksel ihtiyaçlardır. Piramidin en tepesinde, yani şurada kendini gerçekleştirme basamağı yer alır. Maslow, ihtiyaçlar piramidi bir basamaktaki ihtiyaçların tam olarak gideremeyen bireyin bir üst basamağa geçemeyeceğini vurgular. Örneğin bir birey beslenme, uyku gibi basamağın en altında yer alan, şu kısımlarda yer alan herhangi bir fiziksel ihtiyaçları gideremeden güvenlik ihtiyacı basamağına, yani bir sonraki olan basamağa geçiş yapamaz. Fiziksel ihtiyaçlar bireyin hayatta kalmasını sağlayan en temel faktörlerdir. Eğer bu basamaktaki faktörler tam olarak karşılanamazsa insan vücudu doğru olarak çalışamaz. Fiziksel ihtiyaçlar en temel gereksinimleri oluşturur. O yüzden en alt yere, yani bu kısmı arkadaşlar, doğum gününüzü yazmanızı istiyorum. Doğum günü dediğim şu kısma, yani doğum yılı. Doğum yılı ilk sizi oluşturan şey. Şu kısma isim, soy isim, şu kısma da Yaşadığınız il. Bunları yazdıktan sonra arkadaşlar doğum yılı ya da doğum günü, şurası fark etmiyor. Gün, ay, yıl şeklinde de yazabilirsiniz ya da sadece doğum yılı olarak da yazabilirsiniz. Bireyin fiziksel ihtiyaçları tam olarak karşılandığı takdirde birey bir üst basamak olan güvenlik ihtiyacına geçiş yapıyor arkadaşlar. İşsizlikte bireyin güvenlik ihtiyaçlarının konusudur. O yüzden arkadaşlar bu bölüme bitirdiğiniz okulu yazın. İlkokul mu, lise mi, üniversite mi onu yazın arkadaşlar. Doğum yılının hemen üstüne. Bitirdiğiniz okul. Lisans, ön lisans, yüksek lisans bu tür şeyleri de yazabilirsiniz. Maslow'a göre birey büyüklüğü ya da küçüklüğü fark etmeksizin bir sosyal gruba ait olma isteği duyar. Burada en büyük ortamını çalışma hayatına göre seçer. Hangi mesleği yapabileceğinizi, size en yatkın gelen iş olanağı hangisi ise onu yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Yani aslında şu an yapmakta olduğunuz bir iş vardır ama hayalinizdeki iş o değildir. Ben sizden buraya yapmak istediğiniz mesleği yazmanızı istiyorum. Zaten şu an istediğiniz işi de yapıyorsanız ne ala, direkt buraya yapmak istediğiniz mesleği yazıyorsunuz. Tabii arkadaşlar hani e, herhangi bir okulunu okumadıysanız ben tıp istiyordum deyip de buraya tıp yazmayın. <laughs> En azından kendi alanınızda olan ve olma ihtimali olan bir şey yazın. Tabii arkadaşlar bu mesleğinizi yazdınız. Uçlardaki şeylerde baktığınızda sonraki basamakta her birey saygın olmayı ve önemsendiğini hissetmek istiyor. Saygınlık gereksinimi tipik bir insanı tetikler. Yani tipik bir insanın isteğidir. Bu bölüme, yani şu bölüme mutluyum yazın arkadaşlar. Emeklerinize ulaştığınızı, hayalinizdeki mesleği elde ettiğinizi o gözünüz ile görün, hayal edin, hissedin, odaklanın.
Son bölümde Maslow ilerleyen yıllarda ihtiyaçlar için daha ileri bir ölçüt geliştirmiş. Maslow piramidinin en tepesinde yer alan kendini gerçekleştirme gereksinimi bireyin sorun çözme, ön yargılardan kurtulma, yaratıcılık ve erdem gibi davranışlarını tanımlıyor. Buraya bu hayat benim yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Tam şu kısma, bakın ben okula göstereyim. Buraya bu hayat benim yazacaksınız. Sonra üçgenin üç yüzüne de başaracağım yazmanızı istiyorum. Şansınızın açıldığını ve işe yerleştiğinizi hayal edin. Bakın şu üç yüzüne de başaracağım, istediğiniz işe girdiğinizi hayal edin. O işte yüksek maaşlar kazandığınızı ve hayatınızın artık hiç olmadığı kadar yoluna girdiğini hayal edin. Daha sonra arkadaşlar kağıdı katlamanızı istiyorum. Bu şekilde. Katlama işleminiz bittiğinde üzerine son vurucu cümlemiz. Bu iş benim. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar bu kağıdı kırk sekiz saat cüzdanınıza koyun. Ardından çıkarın ve yakın. Başta da dediğim gibi bir şeyleri başarabilmek için çabalamanız, onun için elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım. Bu ritüelle o şansınızı arttırırsınız. Ama ritüel yaptım diyerek yattığınız yerden iş sizi asla bulmaz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlardan ulaşabilirsiniz bana. Kendinize çok iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın arkadaşlar.